Narin Güran cinayetinde şok eden telefon görüşmesi. sekiz yaşındaki Narin Güran cinayetinde dava süreci devam ederken Narin cinayetine ilişkin flash bir gelişme yaşandı. Diyarbakır'da kaybolduktan on dokuz gün sonra cansız bedeni bulunan sekiz yaşındaki Narin Güran cinayetinde ortaya çıkan ses kayıtlarında Güran ailesinin yakını Hasan Kaya'nın Nevzat Bahtiyar'ın eşine, Nevzat cinayeti üstlensin, teklifini yaptığı ileri sürüldü. Diyarbakır'ın Bağlar ilçesine bağlı Tavşantepe köyünde kaybolan ve on dokuz günün ardından cansız bedenine ulaşılan sekiz yaşındaki Narin Güran cinayetinde dava süreci devam ederken Narin cinayetine ilişkin flash bir gelişme yaşandı. Narin Güran'ın öldürülmesine ilişkin dört tutuklu sanığın ağırlaştırılmış müebbet hapis istemiyle yargılandığı davada verilen ara kararda söz konusu davanın yirmi altı Aralık Perşembe gününe ertelenmesine ve sanıkların tutukluluk halinin devamına hükmedilmişti. Olayda cinayetin örtbas edildiğine dair yeni ses kayıtları açığa çıkarken bu ses kayıtları kapsamında soruşturma başlatıldı. Habertürk'ün haberine göre, ortaya çıkan ses kayıtlarında yaşanan konuşmaların, Güran ailesinin yakını Hasan Kaya ile Nevzat Bahtiyar'ın eşi Gazal Bahtiyar arasında geçtiğini kaydedilirken Kaya'nın aracı yapıldığını getirmelerine izin verirdik. Evini Gazal'a verirdik. Sen onlara söyle. Ben onlara öyle bir şey diyemem, dedim, zaten evleri var köyde. Gazal Bahtiyar, deseydin enayi mi var karşınızda? O yapacak sonra suçu onun üstüne atacak. Ben onu Nevzat'a kurban ederim. Beş altı çocuğumu kurban ederim. Dünya malına mı tamah edeceğim? Nevzat'ın zaten evini yıktılar. Nevzat'ın evine ateşler saldılar. Kızlarını yaktılar, evine ateşler attılar. Hasan Kaya, ben dedim ki, çocukları bana söyledi. Arabamızın devrini versinler, Mehmet söyledi. Bana, tamam, dediler, arabanın devri zamanı gelince devrini veririz dediler. Gazal Bahtiyar, yani, öyle Nevzat bu meseleyi üzerine alsın. Hasan Kaya, vallahi öyle söyledi. Diyarbakır Cumhuriyet Başsavcılığı tarafından, konuya ilişkin beş kişi hakkında soruşturma başlatıldığı ve şahısların ifadelerinin alındığı kaydedildi.
Kaynak, Haber Merkezi. Kanalımızı beğen, paylaş, abone ol.